Arkadaşlar merhaba, ben Gözde Sürücü Kursu Ayten Hoca. Şimdi dörtlü park zorunluluğu, yani parkta dörtlü zorunluluğu kaldırıldığı için tekrardan video çekelim dedik. Burada L park yapacağız. İlerleyelim. Şimdi ilk önce önceliğimiz bu sarı çizgiyle beyaz çizgiyi ortalayarak gidiyoruz. Eğer çok iyi ortalayamazsanız bile sarıya yakın olursanız olmuyor arkadaşlar. Beyaza daha yakın olursak yine de oluyor. İlerleyelim şimdi. Ortalayarak ilerliyoruz. Yani siz tam ortalı ilerlemeye çalışın ama sarı çizgiye kesinlikle çok yakın olmayın. Şimdi öne doğru ilerliyoruz. Bu tepesi siyah olan dubamızı bu arkadaki kelebek camımıza, şöyle size göstereyim. Şu üçgen camımıza ilk önce bir ortalayarak getiriyoruz. Tam ortasına getirdikten sonra şimdi arkadaşta göstereceğim gibi direksiyona doğru eğiliyoruz. Eğilelim. Şimdi tekrardan dubaya bakıyoruz. Buradaki dubaya. Arkadaşlar böyle kayboldu, kaybolacak şekline getiriyoruz. Yani oradan bir miktar göreceğiz. Ayarladık mı?
Ayarladım.
Ayarladık. Şimdi bazı hocalar kaybolsun diyorlar. O sizin kafanızı karıştırmasın. Kaybolursa iki karışta gitseniz kaybolacak. İki adımda da kaybolacak. O yüzden kesinlikle kaybetmiyoruz. Çok az bir miktar arka köşede dubamızı görüyoruz, siyah dubamızı. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Vitesimizi geri vitese alıyoruz. Evet. Debriyajımızı ortalayarak ayarlıyoruz. Tam böyle hareket noktasına getirip debriyaj ayağımızı sabitliyoruz. Frenimizi yavaş yavaş bırakarak geliyoruz geriye doğru. Şimdi buradaki aynamızdan takip ederek gelelim. Çünkü buradaki dubamızı da hani şu gireceğimiz dubayla aramızdaki şunu bir ben bir göstereyim. Şu dubayla aramızdaki bu boşluğu görelim. Hani ona vurmadığını görerek gelelim. Gelmeye devam edelim. Nereye kadar geleceğiz? Bu direksiyonumuzun hizasına bu soldaki dubamız gelene kadar geleceğiz. Direksiyonla dubamız aynı, böyle bu şekilde aynı hizaya geldiğimizde durabiliriz. Durduktan sonra bu yazımızı, bu airbag yazısı yazıyor ya, böyle bir yarım tur düzeltiyoruz. Bir tur daha düzeltiyoruz. Yani 1,5 yapıyoruz. 1,5 yaptıktan sonra arkadaşlar iki karış daha geliyoruz geriye doğru. Bu aynamızın arkasına duba gittikten sonra duruyoruz. Bu şekilde parkımız bitmiş oluyor. Dörtlüleri yakmıyoruz. Parkımız bittikten sonra tamam bitti çıkabilirsiniz dendiğinde vitesimizi D'ye ya da 1 konumuna getiriyoruz. Yani düz vitesi alıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan bu direksiyonun yanına duba gelmişti ya. Tekrardan düz çıkıyoruz. Biraz düz çıkıyoruz.
Tam aynı yere getirdikten sonra birazcık daha gelebiliriz, hafif daha. Daha sonra tam sağ yapıyoruz. Burada sağ sinyal vermezsek kalıyoruz. Girdiğimiz kadar çıkmazsak bu dubaya vururuz. Fazla çıkarsak da buradaki dubaya vururuz. O yüzden tam girdiğimiz kadar çıkmamız gerekiyor. Freni bırakarak yine debriyaj ayarıyla çıkıyoruz. Freni bırakarak yavaş yavaş çıkıyoruz. Burada duruyoruz arkadaşlar. Biz arabaya burada biniyoruz. Daha sonra siz sol sinyal vererek devam ediyorsunuz. Şimdi bir tane daha yapalım. İlerliyoruz. Hemen bu siyah tepeli dubamızı ilk önce kelebek camımızın ortasına getiriyoruz. Şu anda yolumuz da ortalı. Gayet güzel giriyoruz. Bunu unutmayalım. Kesinlikle bu iki çizgiyi ortalayarak ilerliyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bunun üzerine özellikle duruyorum. Bunu mutlaka ortalayın. Şimdi köşeye getirdik mi? Tamamdır. Arka köşeye neredeyse kaybolacak duruma getirdik. Direksiyonumuzu biz nereye park ediyoruz arkadaşlar? Sağa değil mi? O yüzden sağa çeviriyoruz. Bunu da unutmayalım. Buraya geldiğimizde sola çeviriyorsunuz. Bu sefer telaş yapıyorsunuz. Vitesimizi geri konuma alıyoruz. Debriyajımızı ayarlıyoruz. Freni bıraka bıraka yavaş yavaş böyle yavaş yavaş bıraka bıraka. Evet, debriyaj ayarıyla giriyoruz. Sağ aynamızdan bakarak dubayla aramızdaki boşluğumuzu görüyoruz. Hemen sol tarafa dönüyoruz. Döndüğümüzde direksiyonumuzda bakın bu şekilde biraz daha gelelim. Direksiyonumuzda bu duba aynı hizaya geldiğinde duruyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu dubayla ayna arasındaki boşluğu hani ölçüp ezberleyin gözünüzde. Çünkü çıktığınızda tam bu kadar çıkmanız gerekiyor. Durduk değil mi? Daha sonra bu direksiyonumuzu 1,5 tur yaparak düzeltiyoruz. Evet, şimdi bu duba aynanın arkasına geçene kadar geliyoruz. Geçince duruyoruz. Daha fazla gelmiyoruz. Çünkü arkada da kaldırım var. Kaldırıma değeriz. Tamam, bitti, artık çıkabilirsin dediklerinde ilk önce sağ sinyalimizi veriyoruz. Bu sinyal çok önemli. Burada eğer sinyalinizi vermezseniz kesinlikle kalırsınız arkadaşlar. Evet, debriyaja basarak vitesimizi 1'e ya da otomatikteyseniz D'ye alıyoruz. Şimdi tekrardan hani o ezberleyin dediğim yer vardı ya, aynı şekle getiriyoruz. Buradaki direksiyonla aynı hizaya dediğim yere. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü biz fazla çıkarsak buradaki dubaya vuruyoruz. Çıkmazsak da buradaki dubaya vuruyoruz. O yüzden ne kadar girdiysek o kadar çıkmamız gerekiyor. Daha sonra direksiyonu tam sağ yapıyoruz. Yine debriyaj ayarıyla çıkıyoruz. Freni bırakarak, evet bakın ne bu dubaya değiyor ne buradaki dubaya değiyor. İkisine de değmez, ne kadar girdiyseniz o kadar çıkın. Evet. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.